Yesugay Aksakal şu an telefon attığımızda. Ee, Sayın Aksakal merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi Tunceli'den gelen e, bu haberi konuşmaya devam ediyoruz. Bir helikopterin düştüğüne dair gelen var, bilgi var. Son bilgiyi ise arkadaşlarım şimdi paylaştılar. Size de belki e, duymamış olabilirsiniz, ondan da bahsedeyim. He, helikopterin içinde bulunan personelin yüz on ikiyi aradığına dair, yaralılar bulunduğuna dair bir telefon açtığına dair gelen bilgi var elimizde. Şimdi buradan da hareket edecek olabilirsek, acaba helikopterin alçak uçuş yaptığı o sırada böyle bir şey yaşandığını düşünebilir miyiz? Çünkü altı bin metre yükseklikte uçabilen bir helikopterden bahsediyoruz normal şartlarda.
Evet, doğrudur efendim. Yani çok donanımlı bir helikopterdir bu S yetmişler. Tabii e, bu öngörümüz bu bizim. Yani inşallah arkadaşlarımıza bir şey olmamıştır. Moral bozukluğumuz e, var şu anda ama al dediğiniz haberi ben de şimdi sizden duydum. Eğer böyle bir şeyse alçak uçuşta muhtemelen gerçek. Eğer teknik arıza ya da hava şartlarından dolayıysa sonuçta bu takdir ama e, bir e, unutmamamız gereken yüzdesel değeri çok az da olsa bir eylemsel bir konu da olabilir. Çünkü bölge çok hareketli bir bölge. Hem e, diğer e, radikal terör örgütleri olsun ya da P K K olsun operasyonlarında devamlı sürdüğü bir bölge. E, bu aldığımız haber güzel. Orada arkadaşlarımız bize iletişim kuruyorlarsa en kısa zamanda da muhakkak çok daha detaylı bilgi alacağız ve konuyu daha netleştireceğiz inşallah. E, bu ön...
Evet.
Buyurun efendim.
Evet Sayın Aksakal, şimdi e, siz de eylemsel bir konuda olabilir hani dediniz. Bu da bir ihtimal dahilinde. E, az önce de e, konuşurken aslında dört nedenden bahsettik konuğumuzla.
Doğrudur.
Sayın Başbuğ'yla pilotaj hatası olabilir dedik.
Evet.
Hava koşulu, teknik arıza, sabotaj.
Doğrudur. Hava koşulları, teknik.
Şimdi alçaktan uçma ihtimalini de düşünüyor olursak e, söz konusu helikopterin, tabii aklına dediğiniz gibi eylemsel bir konu olabilir mi acaba soru işareti de geliyor ki şunu da hatırlıyoruz.
Doğru, tabii. Doğrudur. Evet.
İçişleri Bakanı da e, daha birkaç gün önce terör örgütünün elinde e, on bir tane omuzdan atılan füze olduğundan da bahsetmişti.
Tabii.
Tabii e, bunu dile getirmek de zor.
Doğrudur.
Umut ederiz ki e, hani sağlık durumları hepsinin iyidir ama bunu da göz önüne alacak olursak İçişleri Bakanı'nın on bir tane omuzdan atılan füzenin P K K'nın elinde olduğu ihtimalini ne söyleyebiliriz?
Tabii dediğim gibi bunlar hep öngörü. Şu anda net bir bilgimiz yok. Ee, o zayıf ihtimal de olsa bu ihtimale değerlendirirsek tabii P K K'nın elinde ee, İçişleri Bakanımızın dediği gibi takım e, silahlar mevcut. E, roket atarı, füzesi ya da değişik e, silahlar. E, bu helikopter uçuşlarında belli bir rotalarda e, olduğu da biliniyor. E, Oralarda da bir takım faaliyetler olmuş olabilir. E, bu öngörüyle çıkarsak yola, eğer e, diğer üç şıkkı e, silersek bir terör örgütü faaliyet e, eylemi de düşünülebilir burada muhakkak ki. Yakın bir zamanda çok kısa sürede bu netleşecektir. Ben öncelikle umut ederim ki oradaki arkadaşlarımıza bir şey olmasın. E, aldığım haber de çok sevindirdi beni. Fakat çok enteresandır. Demin e, sizde yayınımız kesildiğinde de bir haber geldi. Amerika'da da aynı tip helikopter düşmüş aynı anda. E, bizim helikopterimizle beraber.
Hı hı.
Enteresan bir e, denkleşim bence. S yetmiş helikopteri düşmüş Maryland'da. E, bakalım bir göreceğiz. Bu öngörüleri en kısa zamanda netleştirip daha güzel yorumlarla sizlere aktaracağız. E, biraz beklemekte fayda var. Bu dört unsurun e, hepsini değerlendirerek oradaki arama çalışma faaliyetlerini muhakkak arkadaşlarımız biliyoruz ki sürdürüyorlar. İnşallah umut ederim. E, arkadaşlarımıza bir şey olmamıştır.
Hı hı.
Eğer terör eylemi ise bu da tabii değişik bir e, yapıya doğru gidiyor konu. Önlemlerimizi de bu şekilde almamız lazım. Çünkü biz biliyoruz ki P K K'nın elinde bu tip bazı silahlar mevcut. E, farklı bir yerlere gelecek bu terörle mücadele konusu inşallah bugünden sonra da. Bir bekleyelim, bir bakalım. E, net bir şekilde e, en kısa zamanda gelen haberlere göre daha iyi değerlendirmeler yapacağız inşallah.
Sayın Aksakal, peki Sikorsky S yetmişin envanterdeki yerine bakacak olursak hani Türkiye'de kullanılmasına, e, dünyada kullanılmasına e, sebepler arasında dört neden saydık. Hani ihtimaller üzerinde bir teknik arızadan da bahsediyoruz.
Evet.
O da olabilir, bir ihtimal tabii.
Olabilir. Muhakkak, muhakkak.
E, sonuçta bunların bakımı noktasında neler söylenebilir? Türkiye'de envanterde e, hem polis hem e, ordu anlamında bakacak olursak yeri nedir Sikorsky S yetmişin?
Efendim bu S yetmişler kullanılan güçlü helikopterlerdir. Yani muhakkak ki bakımları bunlar çok teknik konular. Hani bunları ben şu anda teknik olarak muhakkak cevaplayamam ama bildiğim kadarıyla biz de zamanında e, bu tip helikopterlerle görevlere gittik. E, güçlü helikopterlerdir. E, fakat ne kadar güçlü olursa olsun sonuçta teknik arızası da olabilir, hava muhalefeti de olabilir. Yani bunlar e, kazaysa şayet bu konu tabii çok farklı şekilde değerlendirilecektir. Helikopterler güçlü. Bölgede de kullanılan helikopter cinsinden bir helikopterdir. E, ama bakımları ya da e, pilot arkadaşlarımızın tecrübeleri, tanıdıklarımız arkadaşlarımız da var. Hassasiyetle yapılan şeylerdir bunlar yani. Ne kadar da olsa sonuçta eğer kazaysa bu bir takdirdir. Ama eylemse bu da tabii çok farklı bir konu olur. Çok farklı bir yere doğru gider konu yani.
Evet.
Daha dikkat etmemiz gereken şeyler olacaktır muhakkak. Çünkü de şuna geliyoruz sonuçta. Dördüncü nesil bir savaşa geliyoruz ve örgütün artık elindeki o konvansiyonel silahlar, değişik e, çeşitli eylemsel malzemeler bize daha farklı tedbirler ve mücadele şekil ve metotları sağlayacaktır. Netleştikten sonra bunu daha e, doğru ve güzel e, yorumlar ve çözümlerle inşallah e, bunu aydınlatacağız. Ama en öncelikle arkadaşlarımızın oradan sağ olarak çıkmaları bizim en büyük temennimiz.
Evet, bir kez daha aslında belirtmekte fayda var Sayın Aksakal. E, hepimizin yüreğine, içine su serpen bir mesele. Personelin yüz on ikiyi aradığı, yaralılar olduğunu söylediği, bu aslında biraz da yumuşak bir e, düşüş de olduğunu gösteriyor.
Demin. Evet, evet.
E, yaralı olarak atlatma ihtimalleri de yüksek gibi değil mi böyle bir durumda?
Doğru. İnşallah, evet, ben de onu bekliyorum. Yani demin aldığım haber çok şey yaptı. Arkadaşlarım da şu an irtibat kurmaya çalışıyorlar. Onun netliği ve doğruluğundan dolayı. Eğer öyleyse alçaktan uçuş. Tabii bu uçuşların belli bir rotası da oluyor zaten. Yani o rotada, rotanın bilinip de böyle bir eylem yapma hep bizim e, uzmanlık alanımız bu taraf olduğu için tabii teknik konuyu çok bilmeyiz ya da hava şartlarını ya da uçuşla ilgili rotalar, ama eğer o en son e, dördüncü şık eylemsel bir boyutu varsa burada, o daha farklı bir yerlere getirir konuyu. Ama öncelikle dua edelim arkadaşlarımız zayiat vermeden oradan kurtulsun. E, bekleyelim sonucu görelim ve daha net e, yorumlarla yardımcı olalım.
Peki Sayın Aksakal, e, şimdi yüz on ikiyi arayabildiklerine göre o zaman telefon sinyallerinden de aslında yerleri de rahatlıkla bulunabilir değil mi?
Evet, evet. Belli oluyor, doğrudur. O bölgede zaten ha-, hareketli bir bölgedir. Yani sonuçta e, en kısa zamanda ulaşılacağını ümit ediyorum. Muhakkak ki e, koordinatları hani ne kadar da sinyali kesilse e, belli bir bölgededir, o bilinen bir bölgelerdedir.
Hı hı.
Fakat hava şartlarının tabii durumu sis varmış çok yoğun bir şekilde. Ve yağmur altındaymış. İşte bu uçuşlarda ne kadar etki eder? Bu da bir düşünmesi gereken bir konu. Ee, bu da tabii önemli bir konu. Orada koordinatların cep telefonundan ya da değişik şekilde tespit edilip ulaşılmasını temenni ediyorum en kısa zamanda inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Sevindirici bir haber. Ben teşekkür ediyorum efendim.
Çok çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için, bizleri bilgilendirdiğiniz için.
İyi yayınlar diliyorum.